Şimdi öncelikle tabii kış mevsiminin gelmesiyle bu konu çok daha hastalarımız açısından önem kazanmaya başladı. Cilt kuruluğu dediğimiz kserozis cutis olarak isimlendiriyoruz biz literatürde. Tabii bir sürü sebebi olabilir bunun. Yani bazı hastalarımızda tabii doğuştan gelen cilt kuruluğu, atopik hastalıklarda, alerjik hastalıklarda gördüğümüz şekilde cilt kuruluğu doğuştan gelen genetik sebeplerle olabileceği gibi özellikle ev hanımlarında, kimyasal maruziyeti fazla olan çalışanlarda, bazı mesleki faktörlere bağlı da cilt kuruluğu çok çeşitli sebeplere bağlı meydana gelebilir. Burada en önemli şey tedaviden ziyade esasında önleyici faktörler. Dolayısıyla şimdi havanın nem dengesinin de azalmasıyla birlikte kışın bu rahatsızlıkların biz arttığını görüyoruz. Hastaları da kategorizelendirerek esasında biz önerilerimizi yapmaya çalışıyoruz hastalarımıza. Mesela ne gibi? Diyelim sürekli ev işleriyle maruz kalan çamaşır, bulaşık suyu gibi kimyasallara çok maruz kalan ev hanımlarında yahut bu tarz işlerle kimyasal maruziyeti olan meslek gruplarında biz özellikle yoğun nemlendiricileri tercih ediyoruz ve bunları kendi mesleklerine bağlı maruz kaldıkları maddelerden hemen sonra tercih ediyoruz. Yani mesela bir ev hanımı çamaşır bulaşık suyuna çok maruz kalıyorsa, ellerini yahut çok dezenfektan kullanımı yahut su teması çok fazla varsa ellerini kuruladıktan sonra hemen özellikle üre bazlı nemlendiricileri biz çok, çok sık tercih ediyoruz mesela bu tarz şikayet olan hastalarımızda. Onun dışında majistral ilaçlarımız da var tabii ki. Belirli yağlarla vücudun nem dengesini koruma amaçlı belirli majistral yani hazırlatma ilaçları da eczanelerden çok sık kullanıyoruz. Bazen etkilenen bölgeye, yani el ise bu el, vücut ise vücut, bazen tüm vücut yüzeyine kullanmamız gereken tedavilerimiz de bizim tabii ki olabiliyor. Ama burada tabii dikkat etmemiz gereken diğer bir noktada sistemik belirli eşlik eden, yani cilt kuruluğuna sebep olan hastanın altyapısında belirli durumlar var mı? Bu ne gibi? Mesela tiroid hormonlarının azlığı gibi, hipotiroidi dediğimiz ya Hashimoto tiroidi olarak da bazen hastalarımız arasında bilinebilir bunlar. Bunları araştırmak lazım. Herhangi bir vitamin mineral eksikliği var mı? Hastanın anemisi var mı? Kansızlığı var mı? Bunları da araştırıyoruz tabii ki. Çünkü dışarıdan verdiğimiz tedaviler eğer sistemik hastanın kendi hastalığıyla alakalı bir durum varsa ve buna bağlı cilt kuruluğu oluşuyorsa buna yardımcı oluyor. Esasında bizim altta yatan sebebi bulmamız ve ona yönelik tedavileri de vermemiz gerekiyor. Burada hastalarımız mutlaka eğer yoğun cilt kuruluğu yaşıyorlarsa, buna bağlı egzamatize şikayetleri, yani egzama şikayet dediğimiz ciltte kaşıntı, kızarıklık, kurumayla giden ve hastaların günlük aktivitelerini yapmasına mani olan şikayetleri de oluyorsa mutlaka dermatoloji uzmanlarına muayene olsunlar ve hem altta yatan sebeplerinin araştırılması açısından hem de önlem ve tedavi tedbir konularında gerekli bilgilendirmeyi doktorlarından alarak bundan sonraki hayatlarında biraz daha en azından Kendi kendinde doktorları olarak yani tedbire ve tedavi koşullarına dikkat ederek hayatlarına daha konforlu şekilde devam edebilirler. Soğukta cilt kuruluğunun altında farklı sebepler yatabilir. Bunları hastalarımızın tabii ki günlük kendilerine dikkat ettikleri zaman bulmaları tabii ki zor. Çünkü hepsi 3 aşağı 5 yukarı cilt kuruluğuyla ve bazen egzamatize şikayetlerle kendilerini gösterecektir. Buna bazen hastalarımız biz sürekli nemlendirici kullanıyoruz hocam ama herhangi bir şekilde cilt kuruluğum geçmiyor benim ve şikayetlerim artarak devam ediyor şeklinde bize ifade ederler çok kez. Eğer böyle şikayetlerle hastalarımız bize başvuruyorlarsa biz altta yatan sebepleri genelde araştırıyoruz. Mutlaka ayrıntılı kan tahlillerine, mutlaka hastanın anamnezine yani öyküsüne, ne iş yaptığına, aile içi davranışlarına, günlük neye maruz kaldığına detaylı bir dermatolojik muayene ve hasta öyküsüne dayanan bir fizik muayene yapıyoruz. Ve bunun sonucunda tabii ki hastalarımıza biz önerilerde bulunuyoruz ve tedaviyi buna göre şekillendiriyoruz. Bu açıdan tabii ki altta yatan farklı sebepler de vardır cilt kuruluğunun altında demek çok doğru.